Geleneksel olarak her yıl yapmış olduğumuz kış ayında Munzur suyuna girme alışkanlığımızı tekrar bu sene de devam ediyoruz. Geçen sene e, bizim arkadaş grubumuz biraz kalabalıktı.
Evet.
Maalesef bu sene aşırı yağışlardan dolayı kendileri de gelemediler buraya. Şu an gözüküyor sanırım kayıtta da.
Küre verdik. Hı hı.
İnanılmaz bir kar var. Şu an burada da benim boyumda kar var.
Evet.
Ama yine de biz geleneği bozmadan burada da Suat hocamla birlikte öbür arkadaşlarla yine suya girmeye çalışacağız. Ee, umarım her şey güzel bir şekilde gider. Buradaki amacımız şudur aslında. Hem keyif almak hem de e, bağışıklık sistemimiz güçlenip vücut direncimiz tamamıyla artmasıdır.
Hı.
Aynı zamanda çok keyif alıyoruz. Her yıl yapıyoruz. Burada bütün doğa severleri ve böyle bizim gibi düşünen insanları bekliyoruz. Herkese sevgiler, selamlar.
Hadi kolay gelsin. Hadi bakalım. Haydi.
Benim telefon burada kaldı. Kim çekecek?
Ben çekiyorum, gel gel. Artık kameraya çekeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Delisiniz oğlum.
Eks, eksi bilmem kaç. <laughs> Kaç arkadaşlar.
Beş.
Devam devam hadi Suat hadi.
Devam devam devam.
Eksi on beş derece. Eksi sıfır derece. Zehra.
Evet.
Evet. Su beyaz olacak.
Vay. Oradan battaniye.
Kako nasıl şu an sıcaklığın nasıl?
Vallahi.
Anne tüyeceksin sen artık. Ya ben de keşke
Yemin ediyorum deli bunlar ya. Yemin ediyorum.
Aha.
Zaten değer nasıl olursa.
Nasıl bir duygu?